Super Bear Adventure başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, sevdiğiniz seriye devam ediyoruz. Şu anda çöl haritasının geldiği bölümdeyiz diye hatırlıyorum.
Evet.
Bak artık şunları fark ediyorum. Ayının böyle koşması falan düzelmiş. Altında böyle baloncuk çıkıyor. Harita böyle biraz daha farklılaşmış gibi.
Evet ama hala yerde dikenler yok.
Yerde dikenler yok ve sarmaşıklar bayağı saçma gözüküyor. Kukla hala burada.
Hala burada ve duvar var.
Buraya teller gelmemiş. Ama çöl gelecekti.
Hala duvar var. Gelir.
Chica burada.
Ay canım Chica.
<laughs> Chica artık tanıtıyor. Kar Vadisi ama çölü göstermedi.
Hadi be.
Şey değişmiş.
Hay geldi.
Harita değişmiş.
Evet, yerleri değişmiş.
Şeyin ilk harita böyle saçma sapan diye şu anki güncel haritaya benziyor.
Evet bak şeyde şu kostüm yeri gelmiş bak.
Şu an çok iyi.
Kostüm yerimiz öyle değil bak, gördün mü?
Ve sanırım bayağı güzel kostümler gelmiş canlar. Göremiyor muyuz ya? Görseydik keşke.
Göremiyoruz. Bak de bu göstermiyor.
Vücut gelmiş. Altın kafa gelmiş.
Altın.
Altın şika gelmiş. Altın kafa gelmiş.
Vücut var mı, altın vücut?
Altın yok. Sadece kafa olarak altın var.
Evet.
Canlar bir dakika, oyun bayağı değişmiş.
Ama geliyor bak, yeni yeni şeyler geliyor.
Geliyor.
Kapitalist'in gene dükkanı yok.
Kapitalist aynı duruyor.
Dükkanı yok hala onun.
Şu an hala dükkanı yok da ben çöl gelecek diye düşünüyordum. Şey açılmamış.
Mor bal? Mor bal yok.
Kovan hala yok. Bak buraya geliyorsun.
Ay, he, Yok.
Arcade odası da yok.
Böyle dolana dolana gidiyorsun.
Arcade oda kısmı da yok. Ya burayı güya bir havuz gibi bir şey yapmış canlar. İleride gelecek demek ki arcade. Yani şu an biz aslında 1.3.2 güncellemesini falan oynuyoruz. Böyle güncelleme şeyi bayağı farklı.
Yani bu şöyle mesela aile sirkülasyonunda babanız, dedeniz, dedenizin dedesi kıvamında şu an oyun oynuyoruz.
<laughs> Oyun çıktıktan sonra ikinci yılda falan böyle güncelleme almış bak.
Ya işte dedesinin dedesi şu an oyunu. <laughs>
Aynen, sadece kaplumbağa kısmı bura. Kar Vadisi'ne bakacağım da çöl yoksa çok kötü.
Ama taş gelmiş bak, ortadaki taş güzel.
Aynen, taşın gelmesi güzel olmuş canlar.
Şunun arkasına gidebiliyor muyuz mesela?
Salıncak yerinde şey var, top var.
Top var.
Neyin arkasına?
Bu suyun arkasına.
Ona bakacağım. Bura ne? Burada bir şey. Yo var.
Aa, üstünde bir şey var.
Var var, bir dakika. Top mu var acaba?
Ne o, ne o, ne o? Hayır, zıplatacak.
Aa, iyi. Aa, top var.
Oo, hayır çıkamadım.
Ama iki kere zıplama oraya nasıl
Nereye koydunuz onu? Ha, şuradan şuraya çıkabilir misin?
onu nasıl çıkacağız? Çıkamazsın oradan oraya. Buradan da çıkamazsın.
Oradan oraya da mı? Buradan o tarafa doğru atlasan.
Buradan o tarafa doğru uçacağım.
Uçmaz ki. Ay çok yaklaşmış.
Canlar ora top yeri büyük ihtimalle de ben oraya çıkamam. Bu ne? Çünkü tutunma animasyonu yok. Çift zıplama yok.
Evet.
Bak burası alıştığımız yer. Ama burası açılmış.
Ama ne var burada?
Kardeşin odası yok.
Top var sadece.
Top varmış da kardeşin odası yok canlar.
Topu buraya saklamışlar aynen.
Ama kardeşin odası yok işte.
Evet. Su da yok.
Su da yok, kardeşin odası da yok. Onlar demek ki sonraki güncellemede gelecek.
Şika var mı Devşika?
Kernel'ın odası var mı?
Yok, Devşika'nın odası da yok. Devşika'nın hatırlıyor musun? Gizem olarak yapmışlardı, orada yok.
Evet, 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 evet.
Canlar ben çölü merak ediyorum. Çöl gerçekten geldi mi ya? Çünkü güncelleme notlarında yazıyordu.
Çöl, çöl gibi çöl mü?
Ya bilmiyorum, çöl var mı yok mu, olması gerekiyor. Ha girdim bak.
Aa, çöle böyle giriliyor.
Şu an diyor test aşamasında diyor. Denememiz için açmış.
Aa, bu çöl değil ki.
Bura çöl değil.
Bu yeşillik.
Buranın çölle alakası yok.
Burası ova.
Kullanabiliyor muyum? Kullanabiliyorum. Denemek için açmış canlar. Şunlara çarpabiliyor muyum?
Aa, pu pu pu.
Çarpabiliyorum. Böyle denemek için bir yer yapmış ve çok tatlı olmuş. Demek ki bir sonraki güncellemede gelecek.
Bak buraları gezebiliyoruz. Ay devrildik.
Normalde takla atabiliyor muydu bu araba?
Hayır.
Atmıyordu. Bak atıyor şu an.
Takla atmasını engellemişler.
Yani sonraki güncellemelerde takla atmasını engellemişler de çöl bu kadar gerçi şey değildi. Yüksek yerler yoktu çölde.
Daha tepe olarak yoktu düz bir yerde.
De çölün bununla alakası yok canlar.
Bir piramit koymuşlar, çöl yapmışlar.
Bence de şuradan uçmaya çalışacağım sadece. Bak şurayı. Ay bir dakika.
Aa dur şurada bir şey var.
Uçma yeri var. Dur oradan uçacağım. <laughs> Oyunu bayağı böyle farklı bir şeyde halde yapmışlar canlar. Buradan da uçacağım da.
Ya yeşillik olan çöl gördünüz mü siz ya?
Ben çöl beklerken çölle hiç alakasız bir yer gördüm. <laughs> Normalde yapamadığımız şeyleri şu an deniyoruz bak mesela.
Oo. <laughs> Araba gitti. Ha tamam şuraya.
Şuradan geçebilir miyim peki? Yapabilir miyim orayı?
Bunlar ne? Ne bunlar?
Bilmiyorum.
Ya yine takla attık.
Bilmiyorum, öyle saçma sapan bir şey.
Takla attık.
Düzelmiyor.
İnmen lazım.
Ha düzeldi.
İnince düzeliyor.
Ya inince düzeliyor da saçma olmuş, bir garip olmuş canlar. Ben şuradan da geçeceğim, son piramidin içine girebiliyor muyuz? Bakacağım da bu kadar yapamayan piramidin içini yapamaz diye düşünüyorum.
Allah. <laughs>
Bir dakika bak şu piramit de bayağı farklı.
Wim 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 wim. Piramit piramit gibi değil ki.
Piramit gibi değil. Ben şuradan şöyle girmem lazım canlar.
Sadece üçgen.
Ayarlayabileceğim mi bilmiyorum.
Hadi bakalım. Hızlanman lazım ama.
Hızlandım hızlandım hızlandım.
Oo.
<laughs> Yapamasak da altınları topladık.
Aynen çok hızlı olsaydım belki yapardım.
Ya bence farklı olmuş, garip olmuş. Bak burada gitme yeri var.
Hadi gidelim. Nereye geldik?
İlk haline geldik piramidin. Şeyin, çölün. Şu an çöldeyiz canlar.
He.
Bak burası ilk yapıldığı hal.
Aa bak göl var.
Gölün orayı da yapmışlar, evleri de yapmışlar. Yani piramidin ilk halini oynuyoruz şu an.
Arabayla mı gitseydin acaba?
Arabayla gideceğim de çok ilginç. Bak burası göl kısmı. Piramide girebiliyor muyuz?
Oradan gelmedik mi biz?
Aa evet, buradan geldik sanırım. Bilmiyorum. Bu yarı gömülü olan şeyler hala var. Şu arabaya binelim canlar. Çölü keşfetmek istiyorum.
Bak diyor ki sen şu an piramidin oradasın diyor.
Çöl bayağı farklı duruyor. Aynen aynen.
Şu ileride göl var.
Gölün oraya gideceğim.
Timsahlar var mı acaba?
Timsahlar var mı bilmiyorum. Timsahlar yoktur herhalde ya.
Timsahsız mı acaba?
Şu an ama çok geniş biliyor musun? Çöl bu kadar geniş değil.
Ya hep takla atıyoruz ya.
Ve araba sürme şeyi çok kötü burada.
Hem de inişli çıkışlı çok fazla yüksek. Bir de çok fazla yüksek. Hep iniyoruz çıkıyoruz iniyoruz çıkıyoruz iniyoruz çıkıyoruz.
Kesinlikle. Timsahlar yok sanırım ya. Timsahlar var mı bilmiyorum. Yok.
Atlasak içine.
Timsahlar yapmamışlar. Bakacağım gölün içine falan da bakacağım canlar da.
Huhu!
Aynen bak yüzebiliyoruz.
Giremiyoruz. Ha, girdik.
Derinliğinin öbüründe çok derindi mesela. Çok derin değil burada.
Evet bu hemen.
Burada bir yere mi girebiliyorum? Bir dakika oraya bakacağım.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Geldik. Ne var?
Ha burada araba ışınlanıyor tekrar.
Araba alabiliyorsun. Ama ne o?
Buraları yapmamışlar ya.
Ne o?
Şu an ilk hali final leveli değil. Zaten altta tam bizim olduğumuz yerde beta test not final yazıyor. Şu an test bölümündesiniz diyor canlar. Ya yapımcı şu an arka planda oyunu geliştiriyormuş, tamam mı?
Tamam.
Demiş ki oyuna bir güncelleme lazım, biz böyle bir şey yapalım.
Evet.
Aa bak şey var, kule var. Kulenin yarım hali.
Uhu, çok iyi. Bak daha
De üstünde bir şey var.
bu kule çok küçük.
Sarı araba mı? Sarı araba var üstünde. Aa sen de gelebilseydin denerdik ya.
Tam onu soracaktım.
Acaba hala hızlı mı sarı araba?
Tam onu soracaktım biliyor musun? Sarı araba nerede diye.
Ya şu süper ayının bambaşka bir versiyonunu oynuyoruz canlar. Hiç alakası yok. Ben bu versiyonların da bu oyunda haberim yoktu oyundayken. Şu arkadaki ne?
Zıplayacak.
<laughs> Şu an şeyle, sarı arabayla uçuyoruz.
Uhu.
Drift yapıyoruz.
Çölde uçma keyfisi.
Güzel ama takla attım. Neyse güzel, kaybolmuyormuş canlar. Şöyle bakacağım sarı arabaya. Hızlı ya, bence diğerinden daha hızlı.
Hep başladığından beri hızlıymış demek ki.
Kırmızıdan bayağı hızlı. Yani bu arabayı o şeyde yapmışlar. Hatta o üste koymaların sebebi de bence alınması zor olsun diye.
Aynen. Ama şimdiki yerini tercih ederim.
Güzel. Çölün diğer kısımlarında başka bir şey yok mu onu merak ediyorum. Bak yavaş gidiyorum bilerek. Son gaz basmıyorum. Çünkü takla atıyorsun.
Takla atıyoruz. Allah, bura neresi?
Burası da şeylerin olduğu kısım. İnip inceleyeceğim.
Piramitlerin.
Hayır, piramitlerin olduğu kısım değil.
Ay şey, labirentin.
Hayır ya.
Neresi burası?
Şu tilkiler vardı ya.
Hem işte labirentin o arada değil miydi o?
Tilkiler. Aynen orada sayılır. Aslında labirent ileride olması lazım. Orada bir şey var mı bakacağım da. Yok yok, labirentin oraya, evet çok haklısın. Labirent yapıp koyduğu yer. Haklısın çak. Güzel canlar, bu labirentin orayı da güncellemişler.
Bu labirentin parçaları bence işte.
Bak büyük ihtimalle burada da aynısı yazıyor. Ya şey hali hazır değil. Basit versiyonunu koymuş. Sarı arabamız nerede?
Basınca sarı mı geliyor, kırmızı mı?
Hayır, kırmızı gelir bence. Binelim canlar, sarı arabayla etrafını tekrar keşfedelim. Merak ediyorum ama güzel bak yine de.
Allah çarpacağım. Allah.
Ya multiplayer olayı falan geldikten sonra zaten Süper Ayı çağ atladı.
Bence de ya.
Şu an bir bakacağım.
Dört kafadar birleşip sallayalım ekranı.
<laughs> Güzel bak şuradan hızlı bir şekilde. Güzel güzel dostum.
<laughs> Düzelemedin.
Etrafına da bakmak istiyorum. İleride farklı bir şeyler var mı? Bak bunlar yarım gömülüler.
Ne olacak ama? Yukarı mı çıkacaklar? Bence bu yükseltilerin altında da bir şeyler çıkacak.
<laughs> Hayır ya, yükselti olarak bırakmış. Sonra bence baktı ki araba sürüş animasyonunu düzeltemiyor.
Olmuyor.
Daha sonra bu yükseltileri azaltmış. Yani beta sürümü şu an. Burada bir şey yok mesela.
Mesela şey vardı. Ayı kafalı yatan böyle bir şey vardı.
Aynen onlar falan çok sonradan geliyor. Bence bu kadar canlar ya. Burada çok zaman kaybetmek istemiyorum.
Hiçbir şey yok.
Buradan çıkıyorum, sadece şeyi düzelttim onu merak ediyorum.
Hatırlıyor musun?
Oy.
Kaplumbağa Köyü'nde tam çalışmıyordu bölümler. Yarımda.
Piramitten gidiyoruz galiba.
Dur bir dakika bakacağım. Piramide bakalım canlar. Önü nerede?
Bura nereydi? Buraya baktık mı?
Aa!
Hayır, buraya bakmadık.
Böyle bir yer de varmış. Bak buraya bakmadık. Arkada böyle bir yer yapmış. Şurada bir yer var mı?
Taksit taksit diyorsun.
Orada da bir yer var gibi canlar. Köşede.
Ay burada şeye benzemiyor mu? Köstebek Vadisi'ne indiğimiz yere.
Hayır. O ilk anahtar aldığımız yer var ya çölde. Hatırlıyor musun? Kumdan şeyler çıkıyordu. Burası arabaya aldığımız yer.
Evet.
Tamam tamam.
Niye buraya geldin ki?
Ben farklı bir yer gibi gözüktü gözüme. Güzel canlar, çölün böyle ilk halini size de göstermiş olduk. Şimdi geri dönelim, bir şeye bakalım. Ayı köyüne bakalım.
Fuhu.
Ayarlayabilmek güzel ama ya, böyle zor ama yine de güzel.
Yamulduk.
Şöyle bakacağım hızlı bir şekilde piramitten dönebiliyor muyuz acaba?
Bak bu piramit çok eski piramitlere benziyor. Gördün mü?
Her şeyi değiştirmiş ya, oyunu yapmış bırakmış. Daha sonra her şeyi değiştirmiş. Buradan çıkabiliyor muyum?
Bunun içinden mi dönüyoruz? Yok.
Yo, üstünü merak ettim sadece.
Hiç mesela içinde kırıklar vardı.
Hiçbir şey yok şu an.
Hiçbir şey yok. Bu dümdüz piramit olmuş.
Bence de dümdüz piramit olmuş. Sanırım şuradan... Yo, nasıl çıkacağız? Başa döneceğiz canlar. Yapacak bir şey yok. Çıkma yeri yapmamış.
Ve ayılar da yok zaten kurtarılacak.
Aynen, kurtarılacak ayılar da yok. Neyse hızlı bir şekilde ben şuraya bakacağım. Yani yapmış herhalde, benziyor görselde. Ya oradaki bulmacaları falan geldi mi?
Bakalım. Woohoo.
Güzel. Baya böyle ilk haline sonraki haline benziyor. Şuradan hemen bakacağım canlar. Kapalı mı hala?
Aa, dönen şeyler gelmiş.
Dönen şeyleri eklemiş. Bunlar yok. Yok vardı ya bir öncekinde.
Hayır.
Yok muydu? Yoktu.
Yok diye hatırlıyorum.
Bak hala ayılar yok, görüyor musun? Çünkü ne istiyor biliyor musun? 80 tane topla diyor. Topladıktan sonra açılacak diyor.
Sonra ayılar gelecek.
Bak gördün mü? 60'mış pardon. 60'a düşürmüşler.
Ha.
Güncellemeyle. 60'a düşmüş.
Benim astigmat var, göremiyorum orayı. <laughs>
Burası hala renklenmemiş mesela.
Renksiz, evet, hala renksiz.
Şu kısım hala bizim bildiğimiz gibi değil bak, farklı. Görüyor musun?
Hala canlar yok. Kendi kendine gelen canımız var.
Aynen, canları hala koymamış.
Karşı taraf olmamış.
Ve şurası ya bizim bildiğimiz haldeki gibi değil.
Ay düştük yine ya.
Güzel. Buralar zaten vardı canlar.
Baştan beri aynıydı buralar.
Ya buralar baştan beri aynıydı. Kar Vadisi'ne bakacağım videoyu bitirmeden önce. Kar Vadisi farklı olabilir. Şunun içine girebiliyor muyuz dedim. Ona bakmayı unuttuk. Ona da bakalım.
Hop.
Yok, buraya bir şey yapmamış. Hiç yok ama bence ilerleyen bölümlerde buraya da gelebilir. Ya altın kafayı alacak kadar paramız olsaydı nasıl alıyoruz acaba? Ona da bakacağım.
Evet, altın kafayı nasıl alıyoruz?
Şey açıyorsun, 75 para istiyor.
Parayla.
Bizim o kadarımız bile yok. Bak rastgele çıkıyor kutulardan. Şu an bizde normal olanlar var canlar.
Kutular nerede? Nasıl kutulardan rastgele çıkıyor?
Nasıl? 75 parayla sol altta bak burada bizim olduğumuz yerde.
Tamam, oradan ha, kendi açıyor.
Kutu alıyorsun, kutudan rastgele kostüm çıkıyor. Ya onu da isterseniz diğer bölümde onu da deneyebiliriz 75 para toplayıp.
Evet.
Buna bakmıştık değil mi? Buralara bakmıştık.
Baktık baktık.
Hızlı bir şekilde Kar Vadisi'ne girelim. Bakalım burada aynı mı değiştirmişler mi canlar? Sadece onu merak ediyorum.
İniş.
Penguenlerin mesela kaymıyordu hatırlıyorsan.
<laughs>
Kayıyor mu bilmiyorum. Hala 60 para bak. 60 para vermeden açamazsın diyor.
Evet. Pengu kayıyor mu?
Kaymıyor ya.
Hayır.
Şey gibi hareket ediyor. Animasyonlar falan da çok kötü.
Kaplumbağalar gibi.
Kaplumbağalar gibi hareket ediyor. Bir de hatırladığım canlar şunlar tek canlıydı.
Evet.
Sonraki bölümlerde mesela iki kere vurmamız gerekiyor.
Bunlar hala tek canlı.
Hala tek canlı. Koca ayağa bakacağım. Koca ayak mesela biraz daha şeydi.
Koca hala koca mı?
Küçüktü. Hala küçüktü. Hayır.
Koca ayak hala koca mı?
Şuradan geçebileceğim mi?
Bak kar topları hala köşeli.
Hayır ya. Hayır ya.
Ve canlı çok güzel yiyor.
Vallahi canımız çok güzel. Altın alırken canım da yenileniyor. Koca ayak hala küçük.
Minnak koca ayak.
Baksana aynen öyle. Normalde çok daha büyük canlar ya, ben öyle hatırlıyorum.
O zaman buna minik ayak diyelim. Koca ayak demeyelim.
Baksana o kadar şey değil.
<laughs> Araya aldılar seni, bak gidiyordun ha.
Normalde daha büyüktü. Stickerlar var mı ona bakacağım son kez de. Şunları hemen hızlı bir şekilde indirelim.
Hızlı bir şekilde indirirsin tek seferlik çünkü.
Bence stickerlar yoktur ya. Göbek saldırısı yok. Sticker nasıl açacağım ki?
Aynen.
Oyuna göbek saldırısı eklenmedi bir kere.
Acaba ne zaman gelecek?
Bilmiyorum canlar, diğer güncellemesini de oynayalım ister misiniz? İsterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.